Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine güzel bir model hazırladım. Şöyle görünümü kabarık 3 boyutlu görünümde, şöyle yakından göstereyim. Güzel bir model. Her türlü örgülerde yine kullanabileceğiniz model. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Ben şişime ilmeklerimi attım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane ilmek attım. Ve hemen başlayalım. Bu sıramızda arkadaşlar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Alt kısım olduğu için ilk sıramız, yani ilk sıramızı rahat yapmak için hemen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelim kaydırarak yapılıyor arkadaşlar. Zaten modelde de belli. Üzerlerine yer değişikliği yaparak model tamamlanıyor. Arka yüze geçtim. Yine bu sıramızda da ters örelim ve ön yüze gelelim. Evet, ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters yapıyorum. Başta ve sonda ikişer tane ters ilmeği ilave ettim. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Sonrasında bir tane ters örüyorum. Diğer ilmeği bu şekilde değil de bir alttan batıyoruz. Yani Selanik modelini uyguluyoruz. Alttan batıyorum. Ördüm. Bir tane ters, yine sıradaki ilmeği bu şekilde örüyorum ve bir tane ters örüyorum. 5 düz ördüm. Ters, düz, ters, düz, ters olarak ördüm. Bu 5 ilmekteki düzleri Selanik olarak yapıyorum. 2 tane ters ve kenar ilmeği.
Arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane düzümü ördüm. Bakın 5 ilmekteyim. Bakın yine Selanik modelini uyguluyoruz. Düz ilmeği alttan batıyorum. Tersimi ördüm. Yine bakın alttan batıyorum. Tersimi ördüm. Tekrar alttan batıyorum. Bakın 2, 4, 5 tane ördüm. Şimdi arkada 5 tane tersim var. Bunlar önde düzdü, arkada ters. 2 tane tersim ve kenar ilmeği. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğim ve 2 tane tersim. Bakın yine 5 tane düzdeyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Yine Selanik modeli olan yere geldim. Evet, tersimi ördüm. Bakın düzdeyim. Alttan batarak ördüm. Ters, düz ve ters. Yandaki iki ilmeği de örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeğim, iki tane de düzüm var. Bakın yine gördüğüm gibi örüyorum. Selanik'i uyguluyorum. Ters, düz, ters ve düz. Sonrasında 5 tane tersimi örüyorum. Kenardaki iki tersim ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, bu şekilde birkaç sıra örelim. Evet arkadaşlar, bakın ben birkaç sıra daha ördüm. Ne kadar ördüğünüzü anlamanız için şöyle göstereyim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane olasıya kadar ördüm. İsterseniz daha fazla da örebilirsiniz. Yani daha kabarık olması için ya da daha da ufak örebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek olasıya kadar ördüm. Şimdi kenar ilmeğimi örüyorum. 2 tane tersimi de ördüm. Şimdi arkadaşlar kaydırma işlemi yapmamız gerekiyor. Öncesinde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yani Selanik olan örgülerimi de hepsini düz ördüm. Kenardaki iki tersimi de ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzde ise Kenar ilmeğimi ördüm. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Yer değişikliği yapmadan önce bir sıra düz, arka yüzde ters olarak örmemiz gerekiyor. Ki şu kabarıklığı elde edebilmek için. Hemen örüyorum. İki tane de tersim, kenar ilmeği. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi arkadaşlar kaydırma işlemini yapıyoruz. Kenar ilmeğim, iki tane tersim. Şimdi bu 5 düzün üzerine Selanik'imizi uygulayacağız. Hemen ilk ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi bu şekilde bakın. Buradan değil de buradan batıyorum. Düz ördüm. Ters. Yine alttan batıyorum. Düz. Ters. 5 ilmek. Şimdi sıradaki 5 ilmeğimi de düz olarak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. 2 tane ters, kenar ilmeğim. Arka yüzde geçiyorum. Kenar ilmek, 2 tane ters. Bakın bu sefer 5 tane ilmeğim hemen başlıyor. Onları ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın sonrasında Selanik örmeye başlıyorum. Bu şekilde düz ördüm, ters ördüm, düz ördüm, ters ördüm. Bakın ve düz ördüm. 2 ters ve kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar ön yüze geçiyorum. Bakın modelimiz hemen oluşmaya başladı. Birkaç sıra daha göstereyim size. 2 tane ters. Bakın hemen Selanik'imiz başlıyor. Önce tersle başlıyoruz. Düz, ters, düz, ters. Sıradaki 5 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ters ve kenar ilmeği. Bakın kaydırma işlemimiz hemen oluşmaya başladı. Arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeğim, 2 tane ters. 5 ilmek ters.
Hemen selanik'imizi yapıyoruz. Alttan batıyorum. Düz, ters, düz, ters ve düz. 2 tane tersim ve kenar ilmeği. Evet, bakın yakından da göstereyim. Hemen oluşmaya başladı. İlk sıramız da buradaydı. İkinci sıramıza başlamadan önce bir sıra düz ördüm. Arkadan bütün ilmekleri ters ördüm. Tekrar hemen düzlerin üzerine modeli uyguladım. Alt sırada uyguladığım modelin üzerine ise düz olarak başladım. Modelim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.